Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş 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 geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Rüya ile birlikte bir takipçimize kaşık siparişi hazırlayacağız.
Kaşık siparişi hazırlıyoruz.
Arkadaşlar kaşık siparişimizde kepçe siparişi, şöyle söyleyeyim size.
Kepçe siparişi hazırlayacağız.
Şöyle neler var gösteriyorum. Hangi takipçimiz olduğunu da açıklıyorum hazırsanız.
Şöyle açıklayacağız. Daha doğrusu seçeceğiz arkadaşlar. Bir haftanız var. Bir hafta içinde en çok yorum atan, videolarımızı beğenen, Başak Sedalı, Rüya Sedalı kanallarında yorum yapan, videoları beğenen ve videoları izleyen arkadaşlarımızdan bir tanesine,
YouTube Analytics bize gösteriyor.
evet,
Oradan bir arkadaşımızı seçeceğiz ve bunu ona kaşık siparişi, bugün hazırladığımız siparişi göndereceğiz.
ve ona kaşık siparişini göndereceğiz.
Hazırladığımız arkadaş, yani biz seçtiğimiz arkadaşı çekiliş yapmıyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, YouTube Analytics'te bizim sıkı takipçilerimizden birisine göndereceğiz. Bu arkadaşımızın kim olduğunu da Rüya Sedalı Instagram adresinde açıklayacağız. Buradaki listeden koyacağız arkadaşlar. Neler çıkacak bilmiyoruz.
Sadece şöyle bir şey olacak siparişte arkadaşlar.
Siparişe göre, yani kaşıkta gelen ekstra bir şey koymak istedik Rüya ile ama.
Ekstra şöyle bir boncuğumuz var. Labubu boncuğu.
Göster boncuk. Labubu boncuğu göster. Arkadaşlar bu labubu boncuğu veya bu çıkarsa labubu da koyacağız. O zaman atıyorum bunu da kaşık siparişimizi.
İnşallah çıkar. Onu özellikle ben
Şöyle bir saniye şöyle bir karıştırayım mı?
yapacağım.
Sesi çok güzel ya. O zaman yavaş yavaş hazırlamaya başlayalım mı?
O zaman kepçemi doldurmaya başlıyorum.
Doldur. Rüya gelmiyor mu? Dur. Tut şöyle.
<laughs> Anne o.
Arkadaşlar dur dur. Düşen düşer içine. Sen şuraya tut, tamam mı kaşığı? İçine düşenlerin hepsi. Bir saniye ya. Bu muydu lavabo? Bu muydu? O zaman bunu da koyduk. Tamamız. Arkadaşlar şimdi kaşık siparişlerinde neler çıktı Rüya bize tek tek açıklayacak. Evet Rüya, sendeyiz. Hazırlığını yap.
Bir dakika, çok özür dilerim. Şurada şeyler düştü.
Bakalım bu kaşıkta neler var? Heh, düzenle oraya.
Şimdi artık başlıyoruz.
Evet. Evet, ilk olarak Rüya.
Şimdi ilk olarak bununla başlamak istiyorum.
Bu ne bu?
Poğaça.
Poğaça. Poğaça.
Poğaça simli eyeliner'mış.
Simli eyeliner. Evet.
O zaman ona buradan mor bir tane simli eyeliner koyuyorum.
Simli eyeliner'ı koyuyoruz. Evet. Başka?
Ne bu bir en sona bırakacağım.
Lavabo en sona. Şunu atayım mı içine? Poğaçayı çıkarttık çünkü.
Olur.
Evet.
En az 10 ürün çıkıyor arkadaşlar. Çıkmasa da biz tamamlıyoruz zaten.
Aynen. Aynen.
Maça çıkmış. Maça neymiş?
Maça.
Maça makyaj fırçalarını temsil ediyormuş.
Evet, hangi makyaj fırçasını koyuyorsun?
Ona şunu koyacağım. Bir tane çok tatlı far fırçası.
Evet, çok tatlış. Bir tane far fırçası koyduk.
Bir tane çiçek çıkmış.
Çiçek neyi temsil ediyormuş acaba?
Çiçek kalem arkalıklarını temsil ediyormuş. Burada kalem arkalıklarımız.
Bakabilir miyim? Şunlar mı?
Ben şöyle yapmak istiyorum. Şimdi kız mı erkek mi çıkacak bilmiyorum.
Büyük ihtimalle bir kız arkadaşımız alacaktır diye düşünüyorum. Far fırçası <laughs> var çünkü. Erkeklerin çok far kullandığını zannetmiyorum.
Bir tane böyle marmeladili koymak istiyorum.
Tamam, süper.
Bir adet peynir.
Peynir.
Peynir neymiş? Peynir, peynir, peynir takı.
Takı.
O zaman ona buradan bir tane şöyle ayırayım.
Rüya'nın çok sevdiği, severek,
Pembiş pembiş. Severek almıştım bunu buraya stok için.
aynen severek aldığımız. Çok tatlış gerçekten.
Bunu böyle koyayım.
Kolye. Evet.
Çilek çıkmış.
Çilek ne?
Çileğimiz defterleri temsil ediyormuş. Burada minik not defterlerimiz yani. Ona bir tane böyle.
Aynen. Bu çok tatlı. Bunu mu koyacaksın?
Evet, bunu koyacağım.
Bu arkadaşlar 3 boyutlu gibi görünüyor. Gerçekten çok tatlı bir defter.
Çok tatlı.
Bunu koyuyoruz.
Bunu koydum. Şimdi devam ediyorum. Bir tane deniz kabuğu çıkmış.
Deniz kabuğu. Bir dakika, deniz kabuğu çok tatlıymış. Bakabilir miyim ben? Gerçekten çok güzel. Deniz kabuğu neyi temsil ediyor?
Deniz kabuğu. Deniz kabuğu kart temsil ediyormuş. Ona buradan bolca kart koyuyorum. Bayağı bol koydum. Normalde bu kadar bol koymuyoruz.
Evet. Bol, bol, bollu bollu da kart koyduk.
Bol, bol bol kart koyuyorum.
Evet arkadaşlar, ya kime çıkacak acaba? Çok heyecanlı değil mi Rüya ya? Ben olsam inanılmaz heyecanlanırım.
Son olarak bir tane ayıcıklı dondurma.
Ya belki de şu an tam olarak bizi izleyen arkadaşımın. Şu an tam ona gidiyor belki de. Evet.
Belki.
Ne bu?
Şimdi bu ayıcıklı dondurma. Ayıcıklı dondurmayı buradan buluyoruz. Nerede?
Ayıcıklı dondurma.
Nerede?
Krem.
Krem.
Evet.
O zaman ona bir tane de BRL kremi ekliyorum.
Evet, koy onu da.
Ben mi ekleyeyim, Fruity mi ekleyeyim?
Bakayım. Sen bilirsin hangisini istiyorsan. Sanki şu daha ufak gibi geldi bana. Bunu koy ya. Elimiz gönlümüz bol olsun. Koy anneciğim, bunu koyuyoruz.
Koyuyorum.
Evet.
Biraz pembe bir paket oldu bu arada.
Evet, gerçekten pembe mor çok tatlı bir paket oldu arkadaşlar. Pembesi daha ağırlıklı olan.
Evet.
Evet, bitti mi?
Normalde paketimiz bitti ama ben buradan rastgele bir tane daha seçmiştim.
Kaç ürünümüz oldu? Bir sayayım.
Bir dakika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lavabuyla 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2 tane 10 olsun ya arkadaşlar.
Bence 9'a tamamlayalım. 10'a tamamlayalım.
10'a tamamlıyoruz. Biz
Şu anda gözümü kapalı bir tane seçeceğim.
seçtim mi?
Ananas çıkmış.
Ananas.
Ananas neyi temsil ediyor? Ananas tokaları temsil ediyormuş.
Evet, tokalar nerede?
Tokalar şurada var. Aa, bir tane elimde kaldı bir şey. Ne bu?
O ne ya? Bilmiyorum.
Bilmiyorum, içine karışmış.
Toka, ha, tokalar buradakiler.
Şurada, şurada ve şurada. Bir tane böyle pembe ekleyeyim mi?
Tamam. Pembe, madem pembe ya da yeşil, sen karar ver.
Pembe. Pembe mi yeşil mi koyayım?
Pembe mi yeşil mi? Ya yeşilin de...
Yeşil biraz daha sıkı geldi ya.
O zaman yeşili koy.
Bak sen de bir elle anlayacaksın.
Evet evet.
Bir de şuna bak.
Bu birazcık daha evet.
Bu biraz daha sıkı geldi. Daha şey geldi.
O zaman yeşili koyalım. Evet.
Yeşili koyuyorum. Bir tane daha rastgele seçiyorum.
Bir tane daha. Kapat gözlerini.
Ay çok heyecanlı.
Gözleri kapat, gözleri kapat, gözleri kapat.
Tamam.
Evet, seç bir tane. Onu aldın artık. Ne o?
Ne bu?
Hello Kitty?
Bu kedi. Kedi, kedi, kedi.
Kedi. Hello Kitty <laughs> diye bir şey.
Kedi ne?
Kedo.
Kedi maskeymiş.
Maske. Bir tane maske.
Maskeler içeride.
Maskeler içeride.
Onları getiriyorum.
Koş getir onlardan da bir tane. Gel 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 gel.
Maskelerin arasından 4 tane böyle maske seçtim ben.
Tamam, hangisini?
Hangisini koyalım diye.
Bence şundan iki tane var. Bunlardan birisini koyalım.
Tamamdır.
Tamam, şunu da şöyle koyduk. Var mı başka ürünümüz?
Bir dakika, kaç ürün oldu sayalım bir. 1, 2,
1, 2, bir dakika. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve
ürün Labubu. Gel bakalım Labubu'lardan da seçelim. Arkadaşlar çok biz Rüya bir saniye.
bunlardan da rastgele seçeyim mi?
Bir saniye tekrar bir anlatalım mı neye göre göndereceğimizi.
Hı.
Arkadaşlar YouTube kanallarımızda, yani Başak Sedalı, Rüya Sedalı, Rüzgar Sedalı kanallarını takip eden, en çok yorum yazan, videolarımızı beğenen arkadaşlarımızı YouTube bize Analytics bölümünde gösteriyor. Ve bu arkadaşlarımızdan birisine hangisi olduğunu önümüzdeki hafta pazartesi ya da salı günü Rüya Sedalı Instagram'a, rüya.sedalı Instagram adresinden açıklayacağız. Açıkladığımız arkadaşımız da benim Instagram'ımdan bana adresini gönderecek. Tekrar söylüyorum, hangi arkadaşımız olduğunu Rüya Sedalı hikayelerinde bulabilirsiniz. Ya da Reels'te de paylaşıyor olabiliriz. Bilmiyorum orasını. Mutlaka takip edin. Açıkladığımız arkadaşımız da Başak Sedalı Instagram adresinden bana yazacak. Benim adresim bu Başak abla diye. Biz de onun adresine göndereceğiz. Kargo ücreti tabii ki de bizden. Böyle bir soruyu hiç düşünmeyin bile.
Düşünmeyin lütfen kargocu.
Aynen, daha önce labubularımızı da böyle göndermiştik çünkü. Şimdi çıkart bakalım labubuları.
Şimdi rastgele bir tane seçeceğim.
Seçelim bir tane labubu.
Döküyorum.
Dök.
3 tane bu da koyayım.
O hangisi?
Şöyle bunu hediye olarak verelim.
Neler düştü ya öyle. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence şunu da gönder arkadaşlar. Bu Rüya'nın el emeğiyle yaptığı, gerçek hamurdan yaptığı bir şey.
Paketini de böyle burada. Bunu paketleyelim.
Aynen, paket burada. Cry Baby var. Cry Baby göndermiyoruz.
Crybaby ile Süt Panda'yı göster.
Labubuları koyayım şöyle. Siyahımız var.
Rastgele karıştırsan burada.
Tamam. Şöyle karıştırıyorum, karıştırıyorum arkadaşlar. Şu mor çok tatlı. Bu gerçekten çok sevimli. Şunun rengine ben bayılıyorum gerçekten. Bu da çok tatlı. Bir bakar mısınız? Çok sevimli. Ya bu şu an hiç sevimli görünmedi gözüme ya.
Hadi karıştırdım artık. Başlıyorum, başlıyorum, başladım.
Başla. Seç bakalım.
Şu an bir tane tuttum.
Evet. Rengini tahmin edebilir misin?
Bana şey gibi geldi. Sarı pembe olan gibi geldi.
Hayır. Yeşil. Yeşil bir tane lavaboyu da seçtik. Bunu da koyalım.
Lavabomumuzu paketleyelim.
Nerede?
Paketi burada.
Güzelce paketleyelim. Diğer şeylerimizi de, ürünlerimizi de güzel bir şekilde kutuya koyalım. Hediye paketi yapalım. Arkadaşlar bugün sizinle
Şurada bir tane de kutu olacaktı. Kutuyu da kutuya da.
hangi kutuya koyalım?
Şurada kutular vardı. Onlardan bir tanesine koyacağız ve göndereceğiz.
Kutulamayı da yapalım. Ben ürünleri tekrar göstermek istiyorum müsaadenle. Arkadaşlar bir tane çilekli, şöyle kokluyorum.
Gerçekten çok güzel kokan el kremi. Yeşil bir tane tokam. Bir tane böyle tatlış kalem arkalı far fırçası. Simli bir tane eyeliner. Şöyle göstereyim mi bunu? Bir saniye. Arkadaşlar rengine inanamayacaksınız. Ben şimdi açtım baktım. Dökmeyeyim de. Evet. Ah. Aa, çıktı bu. Tüh.
Şunu geri kapatırım ben.
Tamam. Heh. Şöyle küçücük bir şey rica edeceğim senden Rüyacığım.
Kutuyu da getirdim.
Küçücük elime bir çizer misin renginin güzelliği görünmesi için? Ya bakar mısınız renge? Metalik çok tatlı bir mor. Yani umarım çok tatlış, yani onu çok sevecek birisine gider. Heh, kapattın mı? Süper. İyice kapat, dökülme ihtimali olmasın.
Güzelce kapattım.
Böyle bir tane not defteri şöyle gösteriyorum. Ya gerçekten çok sevimli bir paket oldu. Maske sadece birazcık gönderdiğimiz arkadaşın yaşına uygun olmazsa eğer annesiyle veya teyzesiyle veya ablasıyla paylaşır diye düşünüyorum.
Burada bir sürü Blackpink kartı var.
Blackpink kartları var.
Bir tane Stray Kids. Ben bu çocuğun ismini söyleyemiyorum. Bir tane Stray Kids kartı karışmış.
Kim bu? Boş ver ya.
Ama yine de kalsın.
Tamam olsun. Bir sürü ürün gönderiyoruz arkadaşlar.
Bir de son olarak
Son olarak lavabomumuzu da koyuyoruz.
Labubu.
Umarız gönderdiğimiz arkadaşımız çok mutlu olur.
Şimdi paketliyoruz arkadaşlar bunu güzelce. Bu arada cırt cırtı da hala yerinde olacak. Biz sadece şurasını yapıştıracağız.
Aynen.
Şöyle da bitirdik.
Hazırladık. Şimdi bunları güzel bir kutuya koyacağız. Sonrasında da dediğimiz gibi
Gönderdiğimiz arkadaşımız buradan cırtlatarak açacak ve
lavabo ve de bu müthiş kaşık siparişine sahip olabilirsiniz sizler de. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
aynı zamanda da arkadaşlar bütün videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu şekilde daha önce arkadaşlarımıza labubu gönderdiğimiz, böyle kaşık siparişi ve labubu gönderdiğimiz gibi,
Kaşık siparişi ilk oluyor. Lavabo gönderdik ama kaşık siparişini ilk defa göndereceğiz.
evet, böyle gönderdiğimiz yeni bir sürü hediyelerimiz de olacak. Bu yüzden kaçırmamak için zil tuşuna basmayı, videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.